Arkadaşlar hepinize merhaba ve iyi günler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizler için derlemeye karar verdiğimiz rüya tabirleri serimize hoş geldiniz. Sizlere rüyada arkadaşının kızı olduğunu görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında arkadaşının kızı olduğunu görenler meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyaların önemli özellikleri içerisinde gerçek hayata etki eden unsurlar vardır. Tabi bu unsurların ne şekilde olacağını bilmek için rüyaların içeriğine bakılmalıdır. Rüyada arkadaşının kızı olduğunu görmek ise mutluluk verici bir içerik olarak karşımıza çıkar. Rüyada arkadaşının kızı olduğunu görmek ne anlama gelir? Ne demek, neye yorumlanır? İşte tüm detaylar. Rüyalara bakarak hayatın getireceklerini görmek mümkündür. Tabi her zaman aynı derece sonuçlar ortaya çıkmadığı da bilinmektedir. Bunun yanında insanların en büyük istekleri olumlu olan rüyalar görmek şeklinde bilinir. Buna rağmen olumsuz sonuçlar görmek de mümkündür. Rüyada arkadaşının kızı olduğunu görmek. Bu rüyaya göre kişinin evlilik yaşamı son derece güzel geçecek demektir. Ayrıca bu konuda rüya sahibinin bekar olması hayırlara vesile olacak bir durumdur. Bunun yanında rüya sahibinin ilerideki çocuğu veya çocukları son derece hayırlı olacaktır. Bundan dolayı rüyada arkadaşının kızı olduğunu görmek avantajlı ve güzel bir içeriktir. Rüyada arkadaşının güzel bir kızı olduğunu görmek. Bu rüyadan anlaşılacağı üzere kişinin kendisi veya ailesi içerisinde mutluluk verici bir haber gelebilir. Bu habere göre güzel bir hayatın ortaya çıkışı başlayacaktır. Genel açıdan rüyanın olumlu derecede sonuçlarını görebiliriz. Rüyada arkadaşının kızı olduğunu ve güldüğünü görmek. Bu rüyadan anlaşılan sonuçlar gelecek, hayatın daha güzel ve anlam dolu geçmesine yardımcı olur. Bunun yanında rüyada arkadaşının kızı olduğunu ve güldüğünü görmek, sağlıklı ve hayırlı hayata işaret eder. Son derece rahat bir yaşama adım atılması mümkün görülür. Ayrıca bekar kişiler için bu sürecin olumlu anlamları olduğu görülmektedir. Yani hayırlı ve mutlu bir rüyanın sizlerin karşısına çıktığını söyleyebiliriz. Evli kişiler için de güzel haberlerin yakın olduğunu söylemek yanlış olmaz. Rüyada arkadaşının tombul kızı olduğunu görmek. Bu rüyaya göre kişinin yaşamı, bolluk ve güzellik içerisinde geçecektir. Ayrıca rüyayı gören kişi için yaşamın her anında rızk sahibi olmak mümkün olarak görülür. Rüyada arkadaşının kızı olduğunu ve ağladığını görmek.
Rüyanın ortaya çıkan anlamına göre kişinin bir süreliğine sıkıntı görse de bunun uzun sürmeyeceği anlaşılır. Yani bir süreliğine yaşanan sorunlar uzun sürmeden sona erecektir. Bu videomuzun da sonuna geldik. Rüyasında arkadaşının kızı olduğunu görenler için umarım faydalı ve açıklayıcı olmuştur. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. İyi günler.